Değerli konuklar, sevgili misafirler, İyilik Hikayeleri 26. programında bugün Hıdır Yıldırım beyefendiyi ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hıdır Yıldırım Bey, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun üyesi ve kendisi son dönemde birbirinden kıymetli edebi eserlerle adından söz ettiriyor. Çok başarılı, birbirinden başarılı dosyalara imza attı. Öncelikle tabii müteşekkiriz Sayın Hocam. Bu eserleri günümüze kazandırdınız. Elinize, kaleminize, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim bu iltifatkar sözlerinizden dolayı. İnşallah kültür, sanat alemine faydalı olacak çalışmalar içerisindeyizdir. Öyle ümit ediyorum. Ve bu çağda yaşayan bir insan olarak da kalıcı bir şeyler bırakabilme gayretiyle bir şeyler yapmaya uğraşıyorum. İnşallah o niyetimizin karşılığı olacak eserler ortaya koyabiliyoruzdur.
İnşallah kıymetli hocam. Şair, mütefekkir ve sendikacı merhum Mehmet Akif İnan konuşacağız bugün. <clears throat> Kıymetli büyüğümüz Mehmet Akif İnan aynı zamanda Eğitim Birsen ve Memur Sen'in de kurucusuydu, değil mi hocam?
Evet.
Şimdi tabii genç diyebileceğimiz bir yaşta, 60 yaşında kaybettiğimiz bir büyüğümüz Mehmet Akif İnan ama o kısa hayatına birbirinden kıymetli eserler sığdırmış. Ve son dönemde de tabii hikayesini sizden dinlemek isteriz. Sanıyorum Ersin Nazif Gürdoğan ağabeyin aktardığına göre belki de sizin müdahale etmediğiniz takdirde belki de hiç tanık olamayacağımız, hiç okuyamayacağımız, belki göremeyeceğimiz, belki dolaplarda yıllarca kalacak ve ortaya çıkmayacak birçok eseri edebiyat camiamıza, dünyamıza kazandırmış oldunuz. Buradan başlayalım mı hocam? Yani Mehmet Akif İnan eserleri şurada 4 cilt olarak Eğitim Bir Sen'in kültür yayın hizmeti olarak edebiyat dünyamıza kazandırıldı. Bu çok birbirinden kıymetli 4 ciltlik eserin hikayesini paylaşır mısınız bizimle? Nasıl başladı? Nasıl devam ettiniz? Böyle bir projeye sizi yönlendiren ne oldu?
Evet. Mehmet Akif İnan'ın eserleri üzerinden başlayalım diye düşündünüz. Öyle başlayalım inşallah.
Evet.
Ben Kütahya'da iken 1996 yılında merhum Mehmet Akif İnan Kütahya'ya o zaman bir kez yapılan ikincisi ve devam edenleri yapılamayan bir etkinliğe gelmişlerdi. Kütahya Belediyesi birinci Şair Şeyhi'yi Anma ve Şiir Şöleni adı altında bir faaliyet yapmıştı. Bu faaliyet sırasında ben de orada gazeteci olarak görev yapıyordum. Bu faaliyeti takip etmek üzere Kütahya'ya şairler gelmeye başladılar. Biz de bu faaliyetleri takip etmek üzere o gelen şairlere katıldık. Onlarla birlikte sohbet etmeye başladık. Belediyenin gerçekleştirdiği bir program vardı. O programın süreçlerini birlikte yaşamaya başladık. O gün Eğitim Bir Sendikası Kütahya'da 1992 yılından beri var olan bir sendikaydı ve Kütahya'da sendika Türkiye genelinde ilk kurulan yerlerden birisidir aynı zamanda. Böyle bir öncülüğü de vardır. Sendikanın başkanıyla tanışırdık. Dedi ki bizim genel başkan gelecek, onu senin arabanla alabilir miyiz biz otogardan dedi. Birlikte otogara gittik Mehmet Akif İnan'ı almak üzere. Mehmet Akif İnan adını bildiğimiz 1996 yılı.
Hangi yıldı Hıdır Bey? 96 yılı, evet.
Adını bildiğimiz gazete yazılarından aşina olduğumuz geçmişten bizim muhitimizin edebiyat, sanat camiasındaki ağabeylerinden birisi olarak bildiğim, gıyaben tanıdığım bir kişiydi. Otogara gittik. Evet, otogara otobüs geldi. Mehmet Akif İnan otobüsten indi. O sıra otogarda tanıdığımız birisi vardı. Otogardaki yazıhanelerden birisinin sahibi. O da bize önceden neden beklediğimizi sormuştu. Biz de Mehmet Akif İnan'ı bekliyoruz deyince dedi ki ya üstadımıza burada bir çay ikram edelim, yorgunluk çayı dedi. Biz de ona o teklifi ilettik. Dedik ki burada bir tanıdığımız abimiz var, size yazıhanesinde bir çay ikram etmek istiyor diye.
Bu şekilde oturduk. Malum Mehmet Akif İnan merhum sigara da içerdi. O yıllarda da otobüslerde sigara içiliyordu. Sigarasını da arabada unutmuştu. Hemen bakındı. Sigarayı bulamayınca ben koşturdum. Oturduğu koltuğun arkasındaki fileli bölümden sigarasını da aldım geldim ve o gün ve ertesi günü 2 gün boyunca Mehmet Akif İnan Bey'i Kütahya içerisinde gidilen bütün yerlere ben getirip götürdüm. Böyle bir tanışıklığımız da olmuş oldu. Biz onun bugün ifade edilen şahsiyetiyle ilgili değerlendirmelere böyle bir tanıklık yapma imkanını da yakından bulmuş olduk. Hatta şöyle bir anekdot da anlatmalıyım.
Tabii, buyurun.
Kütahya'da meşhur bir ressam, neyzen, müzehip bir sanat adamı vardır, Ahmet Yakupoğlu. Kıymetli bir sanat adamıydı, vefat etti, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet
Süheyl Ünver'in de öğrencisiydi.
eylesin.
Onun böyle münzevi bir hayat yaşadığı bir evi var. Planını kendisi yaptığı bir Osmanlı evi olarak tasarladığı. Yanına da Kütahya kartpostallarında gözüken Çinili Camii'yi de yine kendisi planını çizmek suretiyle inşa ettiği bir ev var. Oraya da biz Mehmet Akif İnan Bey'i götürdük. Evde kendisi Ahmet Yakupoğlu yoktu ama orada bir görevli vardı bu tür ziyaretlerde mihmandarlık yapan. Çok hoşuna gitti Mehmet Akif İnan'ın orası. Bahçesinde yaz günüydü, bize armut ikram ettiler. Armut ağaçlarının altında, gölgelikte. Evin içerisinde resimlerini falan gördü ve sonra şöyle dedi o görevliye. Beni de dedi aranıza alır mısınız? Şurada bir köşeye oturur şiirlerimi yazarım. Böyle bir güzel anı da biz tanıklık ederek görmüş olduk. İşte bu birlikte geçirdiğimiz 2 günlük zamanın ardından tabii Mehmet Akif İnan Bey'i ben daha yakından takip etmeye başladım. Bilahare öğretmen oldum. Öğretmen olunca sendikaya üye oldum. Sendika içerisinde çeşitli görevler üstlendim. Şube başkanlığı yaptım. Ardından da 2008 yılında genel merkeze genel başkan yardımcısı olarak seçilmek suretiyle geldim Ankara'ya.
Evet.
Ankara'ya geldikten sonra işte bu eserlerle ilgili çalışmalarımız bu 2008 yılından itibaren başlıyor. Kütahya'da şube başkanlığım sırasında 2005 yılında bir panel yaptırmıştım. Davetlilerimiz Erdem Bayazıt, Osman Sarı, Mustafa Özçelik, Şaban Abak idi. Profesör Mecit Eş'in yönettiği Mehmet Akif İnan'ı anma paneli idi bu ve bu panelden önce de Şöyle 100-120 sayfalık bir biyografi kitabı Mehmet Akif İnan'la ilgili. Biz Mustafa Özçelik Hoca'nın hazırladığı bu kısa biyografi kitabını, ki Mehmet Akif İnan'la ilgili yapılan ilk kitaptır aynı zamanda bu.
Evet. Selam olsun buradan Mustafa ağabeyin de ellerinden öperiz.
O gün
Çok kıymetli büyüğümüz kendisi. Evet.
evet. Onu dağıttık o gün
Hala da gayet genç, dinamik bir şekilde de çalışma sürdürüyor.
maşallah, evet. Mustafa Hoca ile de aramızda epeyce güçlü bağlar vardır geçmişten itibaren.
Evet.
Bu küçük biyografi kitabı Mehmet Akif İnan'la ilgili yapılmış ilk çalışmadır aynı zamanda. Sonra 2008'de Ankara'ya gelince benim selefim olan Şaban Abak'ın bıraktığı bir kutuyla karşılaştım.
Hmm.
O kutunun hikayesi de şöyledir. Mehmet Akif İnan merhumun vefatından sonra ailesi evdeki sanat edebiyat terekesini bir kutuya doldurmuş. Bu kutu önce bir müddet İstanbul'da Beyan Yayınları'nda beklemiş.
Hmm.
Orada kitaplaştırılmasıyla ilgili bir çalışma yapılması düşünülmüş, ancak gerçekleştirilememiş. Bilahare Ankara'da Hece Yayınları'na gelmiş bu kutu. Hece Yayınları'nda da bir müddet bu kutu beklemiş. Kitaplaştırılmasıyla ilgili düşünceler hayata geçirilememiş. Şaban Bey benim selefim sendikadaki bu kutuyu kızmış, almış sendikaya getirmiş. Bir sürede sendikada beklemiş. İşte bu 2008 yılında benim yanımdaki odada bulunan gene Genel Başkan Yardımcısı arkadaşımız rahmetli Erol Battal'ın odasında otururken masanın altında bir kutuyu ben fark ettim.
<laughs>
Dedim ki Erol Bey bu kutu ne dedim? İşte dedi Akif İnan'ın kutusu bu dedi.
Hmm.
Ne var dedim içinde? Ya işte yazılar var, daktilo edilmiş metinler var, bir kısım kupürler var, gazete kupürleri var kesilmiş, söyleşiler var çeşitli dergilerden. Yani merhum Mehmet Akif İnan 1960'lı yılların başlarından itibaren gazetelerde yayımladığı yazıları, söyleşileri, çeşitli dergilerdeki yayımladığı yazıları, bazı daktilo edilmiş, yayımlanmamış metinleri, bir takım notları vesaireleri, her şeyi ne varsa o kutunun içerisindeydi. Dedim bu kutuyu biz kitaplaştıralım. Ve yönetim kurulu toplantısında bunu gündeme getirdim. Bu kutudaki Mevcut bulunan materyaller tasnif edilsin, değerlendirilsin ve bunlar kitaba dönüştürülsün. Yani biz bunu okuyucuya ulaştıralım, kültür sanat alemine kazandıralım teklifinde bulundum. Sağ olsun o günkü yönetim kurulu ve genel başkanımız bunu hüsnü kabulle karşıladılar. Ardından bu işi yürütecek olan iki arkadaşa verdik biz bu işi. Zaten Mehmet Akif İnan merhum, daha sonra onunla ilgili yaptığım çalışmalarda gördüm ki hep sendikadaki o 90'lı yıllarda yazılarını tasnif ederek kitaplaştırma düşüncesi içerisinde olmuş. Zaman zaman bazı edebiyat öğretmenlerinin katkısıyla bu yazıları tasnif de etmişler. Bizim de zaten kutu içerisindeki gördüğümüz hali bir miktar tasnif edilmiş şekildeydi. Bunları tasnif ettik. Ardından dijital ortama geçirttik. Bir grafikasyon sürecinin ardından 2009 yılının Ocak ayında Mehmet Akif İnan'la ilgili yeni 5 adet kitap yayımlanmış oldu. Merhumun sağlığında yayımlanmış 4 kitabı vardır. Bunlar ilk kitap 1972 yılında Edebiyat Dergisi yayınları arasında çıkan Edebiyat ve Medeniyet Üzerine'dir. Kitabın adı bu, Edebiyat ve Medeniyet Üzerine. Edebiyat ve Medeniyet Üzerinde adlı kitabında yer alan yazılar Edebiyat Dergisi'nde yayımlanmış yazılardır. Mehmet Akif İnan 1950'li yılların ikinci yarısında Urfa'da, Urfa Demokrat Gazetesi'nde, efendim değişik dergilerde yazı yayımlamış. Hatta aruz vezniyle şiirler yayımlamış bir isimdir. 1940 doğumlu, 1958 yılında Urfa Lisesi'nden Maraş Lisesi'ne naklen geçiyor. Okulda tarih öğretmeniyle arasında yaşanan bir hadisenin ardından Maraş'a naklediliyor. O sırada işte Maraş'ta ilk tanıştığı isim Alaaddin Özdenören. Diğerlerine Akif İnan'la ilgili
Yani Yedi Güzel Adam hikayesi başlamış oluyor değil mi hocam?
evet <clears throat> aslında Urfa Lisesi'nde de böyle Nihat Armağan, Zübeyir Yetik gibi daha sonra bizim yazar, yayıncı olarak tanıdığımız sınıf arkadaşları var. Orada da bir edebi çevre, bir genç ekip, edebiyata, sanata meraklı bir ekip oluşturmuşlar.
O Urfa ekibiyle Maraş ekibi arasında aynı zamanda bir bağ da kurmuş oluyor.
Çok güzel.
1958 yılında oraya gittiğinde Alaaddin Özdenören diğerlerine diyor ki ya bizim sınıfa Urfa'dan bir genç geldi, Aruz'la şiir yazıyor. Onlar Aruz'a karşı mesafelilerdir. Daha çok Batı edebiyatı ekseninde kendilerini geliştirme yönünde bir edebi tarz tutturmuşlardır.
Evet. Tabii ikinci yeninin herhalde etkileri de var üzerlerinde.
İşte tabii ikinci yeninin tesiri vardır. Daha çok modern edebiyata eğilimlilerdir ve bizim geleneksel edebiyatımıza karşı bir açıkçası mesafe içerisindedirlerdir. Rasim Özdenören, Alaaddin Özdenören, Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt ve tabii Nuri Pakdil bunların ağabeyi ve bunlardan 3-4 yaş büyük.
Erdem Beyazıt. Evet. Evet.
Bu şekilde ki yeni bir edebi çevrenin içerisine Mehmet Akif İnan dahil oluyor. Onlar Mehmet Akif İnan'ın yeni bir edebiyata doğru yönelmesine katkıda bulunurken Mehmet Akif İnan da onların düşünüş biçimlerine etki ederek gelenekten haberdar olmalarına etki ediyor. Böyle birbirlerini etkilemiş, birbirlerinin sanat anlayışlarına katkıda bulunmuş oluyorlar.
Evet.
Şimdi bu dönemden itibaren işte 1969 yılına kadar Mehmet Akif İnan'ın bir yazı hayatı var. Urfa Lisesi'nden Maraş'a geçiyor. Maraş'taki mezuniyetinin ardından 1961 yılında Ankara'ya geliyor. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde yüksek öğrenime başlıyor. Bu yüksek öğrenime sırasında yine Urfalı, sahibi Urfalı olan Hilal Dergisi'nde çalışmaya başlıyor Ankara'da. Hilal Dergisi ve Hilal Yayınları'nda 1961'den 1965 yılına kadar 4 yıllık orada bir çalışması var. Burada edebiyat, sanat çevreleriyle bir temas var. Bir de Hilal Dergisi'nin şöyle bir misyonu var o yıllarda. Hilal Dergisi Salih Özcan sahibidir. Hilal Dergisi dünyadaki diğer Müslüman düşünürlerin yazılarını tercüme edip yayınlayan Mevdudi gibi, Seyyid Kutup gibi düşünürlerin kitaplarını yayınlayan bir yayın evidir. Mehmet Akif İnan'ın İslam dünyasıyla tanışıklığına da etki eden, katkıda bulunan bir çalışma dönemi oluyor bu Hilal Dergisi günleri.
Evet.
1965-69 arasında da Mehmet Akif İnan Türk Ocağı'nda çalışıyor.
Evet.
Türk Ocağı'ndaki çalışmasına sanıyorum vesile olan kişi Hasan Aksay'dır.
Hmm.
Çünkü Hasan Aksay 1960'lı yıllarda Adalet Partisi milletvekilidir meclisten ve Türk Ocağı'na Da meclisten bir maddi imkan sağlanması konusunda öncülük yapmış.
Evet.
Bu nedenle de kendisine bir cemile olarak Türk Ocağı Genel Sekreterliği unvanı verilmiş. Genel sekreter olmuş. Herhalde Akif İnan'ı da oraya işe alan tahminlerimize göre o. Burada işte Ankara günlerinde, Ankara'da Nuri Pakdil Ankara'dadır. Rasim Özöneren Ankara'da Devlet Planlama Teşkilatı'ndadır. Erdem Bayazıt Ankara'da Milli Kütüphane'de çalışmaktadır. Bu 60'lı yılların sonlarına doğru. Türk Ocağı bir buluşma yeridir. Necip Fazıl Kısakürek'in konferansları yapılır Türk Ocağı'nda. Türk Ocağı'na gelip gittiğinde orada misafir ederler. Bu şekilde bir edebi çevrede Ankara'da teşekkül etmiş oluyor.